Arkadaşlar selamlar. on ikinci sınıf matematik kazanım kavrama testi otuz dokuzun sorularını çözeceğiz bu videoda. Konu trigonometri. İlk soruyla başlayalım. Verilen ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar sinüs x aynen bırakalım pay kısmında. Paydadaki kotanjant x yerine kosinüs x bölü sinüs x yazalım. Kosekant x yerine de bir bölü sinüs x yazalım. Diğer taraftan arkadaşlar yine sinüs x aynen bırakalım. Sol taraftakinin her şeyle aynı, sadece kotanjantla kosekant arasındaki işaret artı arkadaşlar. Şöyle yazalım. Şimdi buradaki paydadaki sin x, sinüs x yukarıya geçer arkadaşlar. Orası sin kare x oldu. Burada da kosinüs x eksi bir kaldı bakın arkadaşlar. Şöyle hatta düzeltelim. Kosinüs x eksi bir kaldı. Burada da aynı şekilde sinüs x yukarıya geçti, çarpan oldu. Burada kosinüs x artı bir kaldı. Kosinüs x artı bir kaldı. Şimdi e, arkadaşlar iki yöntem tercih edilebilir. Burada paydaları eşitleyerek devam edebiliriz. Alternatif yöntem sinüs kare x yerine bir eksi kosinüs kare x yazabiliriz. bir eksi kosinüs kare x de arkadaşlar biliyorsunuz bir eksi kosinüs x çarpı bir artı kosinüs x. Aynı şeyi burada yapalım. bir eksi kosinüs x çarpı bir artı kosinüs x. Şimdi e, bu ifade bunun eksi bir ile çarpılmış hali. Buraya eksi bir yazalım. Bu ifade bununla sadeleşti. Yukarıda ne kaldı arkadaşlar? Eksi bir eksi kosinüs x. Burada eksi bir var. Bir de artı kosinüs x var. Bunlar da sadeleştiğinde cevabımız eksi iki olur arkadaşlar. Cevap A. İkinci soruya devam edelim. X sıfır ve pi bölü iki arasında ve kotanjant x eşittir bir bölü iki olduğuna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar birden fazla yöntemle çözülebilir her zaman olduğu gibi. Burada bir yerine kosinüs kare x artı sin kare x yapıp yukarıda bakın kosinüs x artı sinüs x'in karesi tipinde bir ifade oluşturabilirsiniz. Alternatif olarak kotanjantı zaten verilmiş. Ben bir x açısı oluşturabilirim. Kotanjant değeri bir bölü iki olan şurada. Komşu bir, karşı iki, hipotenüs de Pisagor'dan kök beş. Doğrudan değerleri yerine koyarak da çözebilirim arkadaşlar. İkinci yöntemle gidelim. Daha hızlı olacak. Sinüs x yerine karşı bölü komşu iki bölü kök beş yazalım. Kosinüs de bir bölü kök beş bölü sinüs kare x iki bölü kök beşin karesi dört bölü beştir. Eksi kosinüs kare x bir bölü beş. Şimdi burası beş oldu arkadaşlar. Burası dört bölü beş haliyle bir bölü beş ile topladığınızda dokuz bölü beş. Burası üç bölü beş, o yüzden beş bölü üç olarak çevirebilirim. Bunlar sadeleştiğinde dokuz bölü üç eşittir üç deriz arkadaşlar. Cevap C. Sonraki soruyla devam edelim.
Verilen fonksiyonların periyodları eşit olduğuna göre a kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk kotanjantın periyodu x'li terimin katsayısı altı olduğu için pi bölü altıdır arkadaşlar. Kotanjant x'in periyodu pi olduğu için altı x söz konusuysa pi'yi altıya bölmek gerekiyor. Kosinüs ve sinüs fonksiyonlarının periyodları iki pi'dir arkadaşlar. Burada katsayı yine altı. Şimdi o yüzden iki pi bölü altı oldu. Elimizde bir pi bölü altı bir de iki pi bölü altı var fx fonksiyonu için. Büyük olan almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü iki pi bölü altı pi bölü altıyı da içerdiği için bunu kullanmamız gerekiyor. Büyük olan periyodu. Şimdi alttaki kotanjant fonksiyonunun periyodu pi bölü a bölü üçtür arkadaşlar. Çünkü x'li terimin katsayısı bakın a bölü üç şuradaki. Haliyle iki pi bölü altıyı ya da pi bölü üç olarak yazalım onu. Pi bölü üç eşittir üç çarpı pi bölü a yapacağız. Pi'ler sadeleştiğinde a eşittir dokuz çıkar arkadaşlar. Cevap E. Dördüncü soruyla devam edelim. X artı y eşittir kırk beş derece olduğuna göre sekant parantez içinde altı x artı beş y ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar hiç düşünmeden x yerine kırk beş eksi y, y'yi sağ tarafa aldığınızı düşünün. Bakın burada x yerine kırk beş eksi y yazdığınızda burası iki yüz yetmiş eksi altı y olur ilk ifade. Burası iki yüz yetmiş altı eksi altı y olur. Artı beş y olduğu için iki yüz yetmiş eksi y arkadaşlar bu ifade. Haliyle yüz seksen artı doksan eksi y olarak düşündüğümüzde şimdi üçüncü bölgede yani sekant bir bölü kosinüs arkadaşlar. üçüncü bölgede kosinüs negatif olduğu için ben bu yüz sekseni devre dışı bıraktığımda bu fonksiyonu şöyle değiştirebilirim. bir bölü eksi kosinüs doksan eksi y olarak değiştirebilirim. doksan eksi y, şu açının tümleri y olduğu için o açıyı da sinüsle değiştireyim. Eksi sinüs y olarak. bir bölü sinüs y de kosekant y olduğu için eksi işaretini de koruyalım. Kosekant y olarak cevabı buluruz. Cevap C. Beşinci soruya devam edelim. Yukarıda sıfır iki pi bölü üç kapalı aralığında grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın fonksiyon periyodunu kullanamıyoruz. Çünkü bütün ifadelerde üç x var. Oradan bir eleme yapamayız. Çünkü burada fonksiyonun periyodu bakın aynı değere geldiği mesafe sıfır iki pi bölü üç aralığında. Bütün şıklardaki periyotlar iki pi bölü üç olduğu için bunu kullanamayız. O yüzden şunu kullanalım arkadaşlar. Bakın x sıfır değerini aldığında fonksiyon eksi bir değerini almış.
İlk önce onu kullanalım. Şimdi ilk e, burada sıfırı kullandığımızda eksi kosinüs pi bölü altı, e, eksi iki çarpı kosinüs pi bölü altı. Pi bölü altı otuz derece arkadaşlar. Kosinüs otuz e, kök üç bölü ikidir. Bunun değeri eksi kök üç olduğu için bunu eliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bu e, x yerine sıfır koyduğumuzda bu gidiyor. Kosinüs pi bölü dokuz yirmi gibi bir değer. Kosinüs yirminin değerinin eksi bir olmadığını biliyoruz. Bunu da eleyelim. Burada bunu sadeleştirdiğimizde sinüs otuzun değerinde bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Burada eksi bir değerini almış. Bunu da eledik. Bunu görmeyelim. Sinüs pi bölü altıya bir bölü iki demiştik. E, eksi iki çarpı bir bölü iki eksi bir olduğundan bu olabilir arkadaşlar. Diğer ifadeye bakalım. Sinüs yirmi kaldı burada. Sinüs yirmi de olamayacağı için bunu da eledik. Cevap D arkadaşlar. Eğer birden fazla e, şık e, uygun olsaydı arkadaşlar buna farklı bir değeri daha kontrol edebilirdik. Mesela yani pi bölü dokuzda bakın eksi iki olmuş. İsterseniz deneyelim şurası için. üç tane pi bölü dokuz artı pi bölü altı. Şimdi burası zaten pi bölü üç oluyor. Pi bölü üç ile pi bölü altıyı topladığınızda pi bölü iki olur. Sinüs pi bölü iki yani sinüs doksan bir olduğu için eksi iki ile çarptığınızda eksi iki olur arkadaşlar. Yani e, birden fazla şık bulduğunuzda e, yani şıkları daralta daralta gitmek gerekiyor arkadaşlar. Farklı x değerlerini kullanarak. Sonraki soruyla devam edelim. X üç pi bölü iki ile iki pi arasındadır. Kotanjant x eşittir dokuz tanjant x olduğuna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar dördüncü bölgeden bahsediyor bakın. iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında derece. Dördüncü bölgede arkadaşlar sinüs negatiftir. Kosinüs pozitiftir. Hem tanjant hem de kotanjant negatiftir. Şimdi haliyle e, burada kotanjant ve tanjantın negatif olduğunu söyledik. Kotanjant değeri tanjantın dokuz katıymış arkadaşlar. Şimdi e, tanjantla kotanjantın çarpımının bir olduğunu biliyoruz. Ben iki tarafı tanjantla çarptığımda bakın ne olur ifade? Tanjant x çarpı kotanjant x eşittir dokuz tanjant kare x olur. Burası bir. dokuzu da sola alırsam tanjant x'in değeri eksi olduğunu da bildiğim için eksi bir bölü üç derim arkadaşlar. Şuraya yazayım. Tanjant x eşittir eksi bir bölü üç. Şimdi yani birden fazla yöntemle çözülebilir ama arkadaşlar yerine koyalım. Çünkü sorulan ifade basit bir ifade. Tanjant x değeri bir bölü üç olan bir üçgen oluşturalım arkadaşlar.
Şurası x olsun. Aslında bu tarafı x yapsak çizimi de destekleyelim. bir bölü üç çünkü karşı bölü komşu. Burası Pisagor'dan karekök on olur arkadaşlar. Şimdi yerine koyalım. Kosinüs kare x arkadaşlar. Kosinüs komşu bölü karşı komşu bölü hipotenüs olduğundan üç bölü karekök on. Karesini aldığımızda dokuz bölü ondur. Burada dikkat arkadaşlar. Kosinüsün karesi, yani kosinüs negatif bile olsaydı pozitif olacaktı. Gerçi pozitif ama sinüs negatif arkadaşlar dördüncü bölgede. Sinüs değerimiz bakın bir bölü karekök on. Ama önünde eksi vardı. Kendisi de eksi olduğu için bunu artıya çevirelim. bir bölü karekök on çarpı kosinüs x üç bölü karekök on. Haliyle bu ifade üç bölü on arkadaşlar. dokuz bölü on ile topladığınızda on iki bölü on buluruz. Sadeleşmiş hali altı bölü beş. Cevap A. yedinci soruya devam edelim. Verilen ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar burada adım adım gidilebilir. İşte kosinüs üç bölü beş olan açının sinüsü, o sinüsün ark sinüsü yani tersi, sonra tanjantı bulunabilir ama arkadaşlar bakın sinüs ve ark sinüs zaten birbirinin tersi fonksiyonlar. Haliyle bu ikisinin iç içe kullanılması birim fonksiyon haline geldiğinden bunları görmeyebiliriz. Sonuç olarak soru şu hale geldi. Kosinüs üç bölü beş olan açının tanjantı kaçtır? Şimdi kosinüs üç bölü beş olan bir açı oluşturalım arkadaşlar. Mesela şurası olsun. Kosinüs üç bölü beş ise Pisagor'dan buranın dört olduğunu biliyorum. Tanjantta karşı bölü komşu olduğundan dört bölü üçtür. Cevap E. sekizinci soruya devam edelim. Fx fonksiyonunun en geniş tanım aralığında bulunan tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar kosinüs eksi bir ile bir arasında değer aldığına göre ters fonksiyon olan ark kosinüse parantez içinde kullanabileceğiniz değerlerin de eksi bir ile bir arasında olması lazım. Kapalı aralığında yani. Oluşturalım o zaman. Eksi bir küçük eşittir iki x eksi üç bölü dört küçük eşittir bir. Bütün ifadeleri dört ile çarparsak ifadenin yönü de değişmez. Kesirden kurtulduk. Burası dört oldu. Bütün ifadelere üç ekleyelim arkadaşlar. Burası eksi bir oldu. Burası iki x oldu. Burası da yedi oldu. Bütün ifadeleri ikiye bölersek de eksi bir bölü iki küçük eşittir x küçük eşittir yedi bölü ikiyi buluruz. Buradaki olabilecek x tam sayıları arkadaşlar sıfır olabilir, bir olabilir, iki ve üç olabilir. yedi bölü iki üç buçuk olduğu için en fazla bunlar olabilir arkadaşlar. Bunların toplamı da altıdır. Cevap A. dokuzuncu soruya devam edelim.
Verilen eşitliğe göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar eksi on bir pi bölü ikiyi sağ tarafa aldığımızda burada on bir pi bölü iki olur. Burayı sildik. Buradaki ikiden de kurtulursak sağ tarafı da ikiye bölmemiz lazım. on bir pi bölü dört. Şimdi arc kotanjant fonksiyonu haliyle bu ikisinin yerlerini değiştirirsek, yani şu ikisinin yerlerini değiştirirsek şöyle bir şey yazabiliriz arkadaşlar. Kotanjant on bir pi bölü dört x kare eksi beş x artı bire eşittir. Şimdi arkadaşlar iki pi'den üç pi bölü dört fazla burası. Şöyle ki iki pi'den üç pi bölü dört fazla. Yani e, bu iki pi'yi görmezsek kotanjant üç pi bölü dördün değeri nedir arkadaşlar? Pi kırk beş derece. E, ya pi bölü dört kırk beş derece olur. üç ile çarptığınızda yüz otuz beş derece. Yani ikinci bölgede kotanjant kırk beşin değeri. Yani eksi kotanjant kırk beşin değeridir arkadaşlar. Bakın bu eksi kotanjant üç pi bölü dördün bütünleri olan pi bölü dörde eşittir. Bunun değerinin bir olduğunu biliyoruz. O zaman x kare eksi beş x artı bir eşittir eksi bir ise x kare eksi beş x artı iki eşittir sıfır. E, denklemde x'in alabileceği değerler çarpımı c bölü a olduğundan iki bölü bir eşittir iki deriz arkadaşlar. Cevap B. Onuncu soruyla devam edelim. Tanjant x kotanjant x'ten büyük ve toplamları eşittir üç olduğuna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda her iki tarafın karesini almak e, faydalı olur. Şu ifadenin karesini aldığımızda bakın arkadaşlar ne olur? Tanjant kare x artı iki çarpı tanjant x çarpı kotanjant x artı kotanjant kare x eşittir dokuz olur. Ve arkadaşlar şunu biliyoruz ki tanjant x çarpı kotanjant x birdir. Şimdi ben buradan dört tane tanjant x çarpı kotanjant x çıkardığımda, yani dört çıkardığımda arkadaşlar, çünkü dediğim gibi yani sadece bu işareti bakın eksiye çeviriyorum artıyı. dört çıkarmış oluyorum çünkü tanjant x çarpı kotanjant x bire eşit. Bunun da beşe eşit olması lazım. Çünkü dört çıkardım iki taraftan da. Şimdi bu da tanjant x eksi kotanjant x'in karesi beşe eşit. Haliyle tanjant x eksi kotanjant x ya karekök beştir ya da eksi karekök beştir ama tanjant x kotanjant x'ten büyük olduğuna göre burası karekök beştir arkadaşlar. Şimdi onu da şuraya yazalım. Tanjant x eksi kotanjant x eşittir karekök beşi bulduk. Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi siliyorum. Ya yerimiz yeterli değil.
Şimdi ikinci ifade bakın tanjant küp x eksi kotanjant küp x, x küp eksi y küp gibi düşündüğünüzde çarpanlarını ayırırsak şöyle ayırabilir miyiz? Tanjant x eksi kotanjant x çarpı tanjant kare x artı tanjant x çarpı kotanjant x artı kotanjant kare x. Şimdi biraz önce yani bunun değerini yukarıda kök beş olduğunu biliyoruz. Biraz önce şu e, iki değer bir de burası iki tane tanjant x kotanjant x olduğunda, yani bunun karesi olduğunda bunun dokuzdu. Ama burada bir tane tanjant x kotanjant x çarpımı eksik olduğu için burası sekiz arkadaşlar. Haliyle cevabımız sekiz kök beştir. E. on birinci soruya devam edelim. Verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar arc kosinüs eksi bir diyor. Kosinüsün eksi bir olduğu değer pi'dir arkadaşlar. Yani yüz seksendir. Şimdi tanjant fonksiyonunun içinde pi artı, burasını da şimdilik a gibi düşünün. Pi artı a gibi bir ifade. A'nın dar bir açı olduğunu düşünelim arkadaşlar şimdilik. Pi artı a üçüncü bölgeye düşer. üçüncü bölgede tanjant pozitiftir arkadaşlar. O yüzden bu ifade tanjant a'ya eşittir. Yani bu pi'yi görmezden gelebiliriz. O zaman soru şuna dönüştü. Tanjant arc sinüs x'e dönüştü. Şimdi sinüsü x olan bir üçgen ve açı oluşturalım arkadaşlar. Şuradaki alfa açısının sinüsü x olsun. Pisagor'dan burası ne olur arkadaşlar? Bu hipotenüsün karesi eksi diğer kenarın karesinin karekökü olur. Bize tanjantı soruluyor aynı açının. Çünkü arcsinüs x haliyle artık alfaya döndü. Bize tanjant alfa soruluyor. O da karşı bölü komşudur. X bölü karekök içinde bir eksi x karedir arkadaşlar. Cevabımız bakıyorum B. Evet. Sonraki soruya devam edelim. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın pi bölü iki doksan derecelik bir açı. Eksi var burada. Arctanjant üç bölü dört diyor. Yani bir alfa açısının tanjantının üç bölü dört olduğunu düşünün. Ve ben burada doksan derece olduğu için şurası doksan derece. doksan eksi alfa. Yani doksan eksi alfanın tümleri alfa olduğu için ben bu açıyı, yani bu değeri sinüsle değiştirebilirim. O zaman soru şuna döner. Sinüs arctanjant üç bölü dörde döner. Devam edelim. Şimdi burada e, üç pi bölü iki var arkadaşlar ve yine bir dar bir açının kotanjantının beş bölü on iki olduğunu düşünün. iki yüz yetmiş artı e, bir dar açı dördüncü bölgeye düşer arkadaşlar. dördüncü bölgede sinüs negatif olduğu için Bu açıyı iki pi'ye tamamlayan açı nedir arkadaşlar? Pi bölü iki eksi şu ifadedir. Yani şuraya mesela beta derseniz pi bölü eksi beta'dır. Ve dışarıya da eksiyi çıkaracağımız için bu aradaki işaret artıya döner. Şimdi pi bölü iki eksi beta, pi bölü iki doksan olduğu için bunun da tümler açısı beta olduğundan ben burayı kosinüsle değiştirebilirim. Kosinüs ark kotanjant beş bölü on iki oldu soru. Şimdi arkadaşlar tanjant üç bölü dört olan bir üçgen oluşturalım şurada. Tanjant üç bölü dört ise şu açı alfa diyelim. Sinüsü de üç bölü beştir. Yani burası alfa oldu. Sinüsü alfa da üç bölü beş. Yani şu ifadenin tamamı üç bölü beş. Kotanjantı beş bölü on iki olan başka bir üçgen oluşturalım arkadaşlar. Şurası beta olsun. Kotanjant beş, on iki, beş, on iki, on üç üçgeni Pisagor kullanalım. Burası on üç. Haliyle kosinüs de beş bölü on üçtür arkadaşlar. üç bölü beş ile beş bölü on üç topladığınızda otuz dokuz, yirmi beş daha altmış dört. beş çarpı on üç de altmış beştir arkadaşlar. Cevabımız D. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini de tamamlamış olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.